Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle paldır küldür hazırlandım. Nereye gidiyorum? Kuaföre gidiyorum. Çünkü en son saçımı biliyorsunuz bir ara mora boyatmıştım. Sonrasında e, tabii ki o mor aktı ve çok kötü bir sarıya döndü. Genelde böyle oluyor renkli boyattığınızda. Sonrasında da cila falan attırdım ama ya buralarda böyle kızıllıklar falan kaldı ve renk eşitsizlikleri var. O yüzden bugün gidiyorum. Saçımı düzelttireceğim ve güzel bir renge boyatmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Kuaförüme zaten çok güveniyorum. Kesimimi de o yapmıştı. Çok memnun kalmıştım. Bu arada Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da böyle Reels'lar paylaşıyor olacağım. Hem saçımla ilgili hem genel günlük vloglar. Kombinimi de şöyle göstereyim. Milla'dan aldığım bu şişme montu zaten çok seviyorum. Üzerimden çıkarmıyorum. Bu üstümdeki Paul Mark'tan. Altımdaki Pull and Bear'dan ve gerçekten çok sevdiğim bir tayt. Bakın şöyle size yapısını göstereyim. Biraz şu an böyle çıplakmışım gibi durdu ama şu kazağı yeni aldım. Çok sevdim. Yapışı, yapışı, yapısı çok güzel ve yumuşacık. Çizmelerim de papuçtan. Bunları zaten ne zaman giysem soruluyor. Bu arada bugün tam üç vasıta yapacağım. Bakalım neler bekliyor beni. Biraz zorlu bir gün olacak. Aransa merhaba.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
İyiyiz, seni gördük, daha iyi olduk.
Yani biraz açım, kendime yemek alıp geldim. <laughs> Kahvaltı yapmamıştım.
Atıştır da gel bakalım. Onlardan mı düşünüyorsun yoksa?
Ha, ben onu diyecektim. Bana soğuk yakışmaz. Sıcak bir sarı olabilir ama.
Şimdi sıcaklıktan kastım. Bak şimdi ben sana birkaç tane sıcak sarı örneği göstereyim.
Bak bu çok soğuk benim.
Soğuk mu senin için? Tamam.
Evet. Ya şunlar uzadı. Bunları illa yıkamamız mı gerekiyor kesmek için tekrardan?
Nasıl nasıl? Bir daha söyle.
Şuradan hani bırakmıştın ya.
Evet, evet.
Bunlar uzadı da kesmek için yıkamak mı gerekiyor? Bugün yıkamayacağız değil mi?
Yok bak bugün.
Resmen kamerayı bir evden çıkarken bir de eve girerken elime alabildim bugün. Bugün aşırı dolu dolu geçti. Yani kuaförde olmama bakmayın. Ona rağmen bütün işlerimi telefondan bir şekilde halletmeye çalıştım ve çok yoruldum. Bu arada yarın da ani bir e, işim çıktı maalesef. Ajanstan aradılar ve bir rol varmış. Onun için ben de böyle ağzımdan tamam lafı çıktı. Sonra hemen sigorta falan bana hani hızlıca yaptırdılar. Söz vermiş bulundum farkında olmadan. O yüzden yarın gitmem gerekiyor maalesef. Aslında hiç istemiyorum. Ee, bu arada saçım öyle oldu ama şu anda tabii ki beyaz tenli olduğum için belki siz yakıştırmazsınız. Ben çok sevdim. Zaten bir farklılık da istiyordum. Belki solaryuma girerim. Daha da güzel gözükür. Ee, çünkü bu renkler biliyorsunuz benim tenimde biraz soluk gözüküyor ama şuna bakar mısınız? Yani geçiş izi yok resmen, sıfır. Zaten kuaförümü çok seviyorum. Bu kadar yolda onun için çekiyorum. Bu arada Bartu'ya fotoğraf atmadım sürpriz olsun diye saçımı. Bakalım ne tepki verecek. Perçemlerimi de kısalttık. Hafif bir kesimle yaptık. Boyu da kısaldı zaten. Belki fark etmişsinizdir. Saçım da açıcı olduğu için artık bayağı inceldi. Uçlarını o yüzden kesmek istedi kuaför. <sighs> Ne bitmek bilmez bir asansör yolculuğuydu. Aa! Bartu.
Ben çok bakımsız yakalandım.
Nasıl? Ama işte her an bakımlı olacaksın.
Perçem mi kestirdin?
Perçemi zaten vardı.
Şöyle yaptım.
Ah belli ya. Durmuyor ya.
Hmm.
<gasps> Çok güzel bir şey kokuyor, ne?
Çöpleri atmıyorsun bakayım.
Aa evet, atmayacağım. Sen atacaksın. Belli bana gelmek istiyor.
Gel hadi saçlara bak, gel gel. Ara.
Arkadaşlar günaydın. Saat şu anda altı buçuk. Çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Zaten <laughs> kombinimden anlaşılıyor bence. Hiç böyle ne giyeceğimi düşünmeye bile vaktim yoktu. Bugün dizi setine gidiyorum ve çok mutsuzum. Zaten çok uykusuzdum. Bugün de böyle erken kalkmak zorunda olmam üzdü. Şöyle kombinimi size göstereyim. Beyaz spor ayakkabı, çizgili kazak ve kaban. Şunu aldım yanıma ama bayağı doldurdum bunu. Arkadaşlar merhaba. Videomuzun bugün üçüncü günü. Farkındayım, diğer günler hiçbir şey çekemedim. Yani ilk gün saçımı yaptırdık sizinle birlikte. Şimdi göstereceğim size son halini tekrardan.
Ee, bu arada saçımı yaptırdığım günden sonra ilk defa saçımı bugün yıkadım. Ee, çünkü kuaförüm iki gün saçını yıkama dedi. Saçımı öncesinde bakımla yaptığımız için saçımın iyice o bakıma emmesi gerekiyordu. Ee, gerçekten kamerayı açmaya hiç fırsatım olmadı. Size neler olduğunu hızlıca anlatacağım. Bu arada arkada Eser Yenenler Show var. Ben Trabzon'dayken deli gibi izliyordum onu ve şu anda tekrar açtım, ona sardım. Aşk-ı Memnu bitince artık yani bininci kez başlamak istemedim. Ee, dedim ki biraz da bunu izleyeyim. Şimdi onu dinliyordum. Durdurdum, hemen size geldim. Anlatıyorum neler olduğunu. Saçımı yaptırdım. Bu arada şunu söyleyeceğim. Sarı saçın bana yakışmadığını ben biliyorum. O yüzden büyük ihtimalle saçımı yaptırdığımda bana bazı, yani saçımı daha paylaşmadım bu arada. Paylaştığımda bana bazı şeyler gelecek, yorumlar. Tahmin edebiliyorum az çok. İşte bu saç sana yakışmadı. Eski halin daha güzeldi vesaire. Ben de biliyorum bana sarı saçın yakışmadığını. Sadece biraz böyle farklılık olsun istedim. Ee, sarı saç bence bana bronz tende yakışıyor. Ben kendime bronz olduğum dönemde çok yakıştırmıştım ama şu anda mesela beyaz oldum. Yani şimdi beyazım dedim diye <laughs> tepki göreceğim. Ne zaman beyaz tenlim desem sen mi beyazsın falan diyorlar. Ruh gibiyim demiyorum ama esmer de değilim. Hani beyaz tenim sonuçta ki bu benim solaryuma girmiş halim. Tekrardan biraz rengim açıldı sonrasında. Neyse şimdi yine solaryuma girmeyi düşünüyorum. Bir beş seans falan ki saçım böyle çok beni soluk göstermesin. Biliyorsunuz sarı saç biraz daha böyle makyaja ihtiyaç bıraktıran e, bir şey. Neyse devrik konuştum ama anladınız siz. Ben kuaföre gitmeden o gün arkadaşlar beni ajanstan aradılar ve bir tane rol olduğunu söylediler. Set günleri sabahın beşinde falan uyanmanız gerekiyor ve ben aşırı üşeniyorum. O yüzden genelde gitmiyordum zaten. Dediler ki örnek video atabilir misiniz e, sahneye atsak? Ben de zaten dışarıdaydım. Benim de işime geldi. Dedim ki video atmam, kabul de etmezler. Hani örnek videomu izlemedikleri için. Dedim şu an atamam, dışarıdayım, imkansız. Sonra beş dakika sonra bana mesaj geldi. Burcu Hanım, yarınki rol için okeylendiniz. Bilginiz olsun, şu şu saatte şurada olmanız gerekiyor vesaire. Ben o an bayağı böyle bir şey oldum, kötü oldum. Çünkü e, YouTube videomu editlememiştim daha. Planlamıştım öncesinden. Evde dururum, şunları şunları yaparım, işlerimi hallederim diye. Neyse o işler iptal tabii. Sonra e, ertesi gün oldu arkadaşlar. Sete gittim. E, başta gittiğimde hava zaten böyle aydınlanmamıştı bile ve geri dönmeyi çok düşündüm. Benim sahnem geldiğinde ve orada yardımcı yönetmenle falan konuştuğumuzda ben biraz şey oldum, hani ya iyi ki gelmişim oldum. İşte mikrofonum falan takılıyordu. O an yönetmen, yardımcı yönetmen geldi. Onunla prova yaptık işte. Ben şey dedim ya uf, şu kelimeyi hep unutuyorum falan. Sonra dedim ki kesin takılacağım dedim. Dedi ki ben senin videonu izledim, video, videoda gayet iyiydin falan. Aa videoyu siz mi izlediniz dedim. Önceki rol için bir video atmıştım ya, size bahsetmiştim önceki videomda, bilenler bilir. Dedim ya teşekkür ederim. Peki neden kabul etmediniz dedim. Ee, o da dedi ki o rol için biraz fazla iyiydin dedi.
Ee, maalesef başka bir şey daha söyledi ama onu şu an söyleyemem. Yani söyleyemeyeceğim bir şey ve biraz benim için de egoistçe olur. O yüzden onu söylemeyeceğim ama yani benim için iyi bir sebepten dolayı o role beni alamadıklarını söyledi. Neyse sonra yardımcı yönetmen bayağı iyiydi bu arada. Çok konuştuk. Ee, sonra benim sahnem geldi ve sahne tabii ki biliyorsunuz Sen Anlat Karadeniz'de de anlatmıştım. Bir sahneyi beş altı kez falan çekiyoruz. Farklı farklı açılardan. İşte bir benim yakın çekimim oluyor, bir e, diğer karakterin yakın çekimi oluyor, bir boydan oluyor. Atıyorum şu an tamamen. Ve böyle aynı sahne defalarca oynanıyor. Ben e, çok tuhaf bir şekilde hiç takılmadım. Bir de bu arada hani tıbbi kelime falan da vardı. O kelimeyi hep unutuyordum ama o an tıkır tıkır söyledim yani ve çok da rahattım. Açıkçası e, bence rol yaparken kamera yokmuş gibi davranmak gerekiyor. Ben en azından öyle yapmaya çalışıyorum ki daha doğal olsun. Sen Anlat Karadeniz'de hep diyorum yani orada biraz kasmıştım ve sıkmıştım kendimi. Burada biraz daha bence rahattım. Zaten yönetmen de beni beğenmiş. Hatta ben bunu sonrasında bir figürandan öğrendim. Ee, işte sahnem tamamen bitmişti ve arkada bekliyordum. Bir figüranla konuştuk. Dedi ki yönetmen seni çok beğendi falan. Dedim ya öyle mi? Ne dedi? Anlatsana. <laughs> Çünkü ben e, o an çekimde olduğum için tabii kim ne diyor falan hiç haberim yok. Direkt sahneme fokuslanmıştım. Aferin kıza falan demiş. Neyse sonrasında e, ben kahve almaya gidiyordum. Benim sahnem bitti ama ben e, beklemek zorundaydım. Ajansla birlikte dönecek olduğumuz için. Bayağı da uzakta oldu çekim bu arada. Tuzla tarafında. Yani iki saat falan bir yol geldik. Dönüşte üç saat belki. E, çok uzundu. E, çok da yorucu bir gündü. Neyse sonrasında ben kahve almaya gidiyordum. Ama hani yönetmen yanımdaymış, hiç farkında değilim. Aferin kız sana dedi. Dedim aa teşekkür ederim, beğendiniz mi? <laughs> Şu an oyunculuk yapıyorum. Dedi ki aferin aferin yaptı. Aa, teşekkür ederim dedim. Öyle kahvemi içmeye gittim. O şekilde benim için çok güzel bir tecrübeydi. Sonra işte bana hangi ajansta olduğumu falan sordular. Bilmiyorum artık hani belki beğendiyseler daha farklı bir rolde, daha değişik, daha iyi bir rolde belki. Bilmiyorum yani ne olacak ama sonuçta şunu anladım. Gitmekte bir zarar yokmuş. Ben biraz şeyim, mesela Trabzon'dan İstanbul'a gelmem de öyle oldu. Çünkü hiç istemiyordum. Çok istemiyordum daha doğrusu. Çünkü konfor alanımdan çıkmak istemiyordum. Bunda da yine aynı şey oldu. Neyse şu saçımı bir açalım. O şekilde sizinle ikinci set tecrübemi de paylaşmış olayım dedim. Ama artık hani başka rollerde çıkar. Zaten bizim ajanstan bana bir tane de modellik teklifi geldi. Ee, Pakistanlı bir e, markanın e, kıyafet çekimi olacakmış. Saçlarımın yeni halini sizinle şu anda ilk defa paylaşıyorum. Bakın.
Perçemleri biraz kısalttık. Şimdi saçıma bir yağ süreceğim. Saçım çok çok e, inceldi ve sert. Sertleşti maalesef son işlemden dolayı. Duş sonrasında ben bu Hindistan cevizi özlü yağı kullanıyorum. Kullandığım ürünlerin linkini bulabildiklerimi aşağıya ekleyeceğim. Ee, şimdi bunu şöyle saç diplerime sürüyorum. Pardon, saç uçlarıma. Şimdi hızlıca bir saçımı tarayayım, kurutayım. Sonra sizinle mutfağa gideceğiz. Orada da konuşuruz zaten. Çenem bayağı bir düştü ama e, bu görüşemediğimiz iki günlük süreçte neler olduğunu size anlatmak istedim. Sette de çekim yasaktı zaten. Şimdi mutfağa girişeceğiz sizinle birlikte. Mutfak şöyle söyleyeyim, felaket bir halde. E, çünkü günlerdir ben zaten evde neredeyse hiç durmuyorum. İşlerimi halledip gelip direkt uyuyorum evde. Yani evi biraz otel olarak kullandığım günlerdeyim. Mesela burada yanmış bir bulgur pilavı var önümde. Sonra dolapta fasulye yemeği kaç gündür, kaç haftadır orada inanın bilmiyorum. Onu bir an önce atmam gerekiyor. Tezgah çok çok kötü bir halde. Artık çöplüğe dönüşmüş. Çöpler burada görüyorsunuz. O yüzden ben şimdi biraz mutfağı temizleyeceğim. Sonrasında yemek yapacağım. Bu arada henüz kahvaltı yapmadım. Saat bire geliyor. Ee, dışarıda bazı işlerim var. Kimlik fotokopimi falan çıkartmam gerekiyor. O şekilde şimdi hemen hızlıca ben buraları bir toplayayım. Sonra karnımı doyurayım. Sonra da arkada e, alışverişlerim var. Onları size göstereceğim. Hem bu indirim ve zam öncesi alışverişim biraz. Hem pazardan aldıklarım hem markalardan gelen bir şeyler var. Onları da paylaşırım. Ama önce temizlik. Hadi bakalım. Mutfağı bir güzel. Bella banyoda kaldı. Makarna yapacağız. Uzun bir süredir makarna yemiyorum çünkü iki haftadır falan hep dışarıda yiyoruz. Artık hamburgerden soğudum resmen. Ee, o yüzden şimdi makarna yemeyi gerçekten özledim. Bu kez çok isteyerek makarna yapacağım ve yiyeceğim.
Makarnamız haşlandı. dört peynirli krema sosu vardı. Ondan yaptım. Genelde böyle makarna yaptığımda o tarifte olmasa bile ya da içinde zaten peynir olsa bile ekstradan katıyorum. Bence çok çok daha fazla bir lezzet katıyor. Siz de deneyin. Üzerine cheddar da serpebilirsiniz bu arada. Olsaydı ben cheddar serpecektim. Ama maalesef cheddar bitmiş. Çünkü deli gibi kullanıyorum. Yani her şeyin üstüne cheddar serpmek gibi bir huyum var. Şimdi bunu borcamımıza dökeceğiz. Bu arada önceki videolarımdan birinde lazanya yaparken size demiştim evde borcam yokmuş, kare borcam. O yüzden o videodan sonra denk geldiğim gibi hemen aldım. Şimdi de bu borcamı da yapacağız. Ee, normalde borcamım var ama kare yoktu ve lazanya yaparken lazım oluyormuş. Aklınızda bulunsun. Allah, bayağı da bir makarna yapmışım. Peynirlerimizi rendeleyeceğiz. Ben şu an rendelemekle uğraşamayacağım için, çok aç olduğum için direkt şöyle parçalara bölüyorum. Bu elimdeki Kars kaşarı. Ve şöyle bol bol koyduktan sonra şimdi kaşarı ekleyeceğim. Yaklaşık bir on dakika falan fırınlayacağım. Sonrasında hazır. Üzerine de karabiber dökeyim biraz. Evet, makarnamız tamamdır. Şimdi çorba yapacağım. Çorba için... Ya Bella gelme. Gelme kızım. Şimdi kremalı mantarlı bir çabuk çorba yapacağım. Bu benim için çok kurtarıcı oluyor bu çabuk çorbalar. Çünkü genelde vaktim olmuyor ya da çok çok aç oluyorum ve o an direkt yemek istiyorum. Ee, şimdi canım makarnanın yanında böyle sıcak bir çorba çekti. Ee, bunu direkt zaten şöyle bir kupada bile yapabiliyorsunuz. Hani sıcak suyun üzerine döktüğünüzde direkt çorbaya dönüşüyor. Çok sağlıklı mı? Değil ama yiyorum. Yani zaten çok böyle sağlıklı beslenme e, konusunda takıntılı bir insan da değilim. Sağlıklı beslenme demişken sporda başlamam lazım. Arkadaşlar yalnız böyle bir kıvam yok. Ya henüz yemedim ama çok lezzetli gözüküyor. Şöyle çabuk çorbamı da yaptım. Tam bir öğrenci menüsü oldu. Ee, bir an önce yemek istiyorum. Çok açım. Şöyle bir tadına bakacağım. Dayanamıyorum. Hmm, evet, makarna yumuşamış. Fırınlayacaksanız makarnayı çok fazla haşlamayın. Şu an MacBook'un üstünde duruyorsunuz. Size neler olduğunu <laughs> açıklayayım. Neden bu saatte, saat gece iki bu arada, dikilmiş kameraya bakıyorum. Şimdi ben bu videoyu çektim ama çok uzun çekmişim ve yarına yetişmez onun editi. Çünkü baya böyle bir buçuk saatlik bir kayıt daha var. Editlenmiş haline ek olarak. O yüzden dedim ki ben şimdi bu videonun bu kısmını paylaşayım. Devamını da başka bir gün, yani pazar günü izleyin. Bunu da yarına, yani çarşamba gününe yetiştirebilmem için benim hemen şu an çektiğim bu görüntüyü, <laughs> yani kapanış kısmını E, bilgisayara aktarıp editleyip yüklemem lazım. E, videoyu da böyle dank diye kapatmak istemedim. Size bir neler olduğunu anlatayım dedim. O yüzden videoyu burada kesiyorum. Ama devamını pazar günü izleyeceksiniz. Sizi seviyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Öpüyorum. Bu arada size şu an ne halde olduğumu göstereyim. Şöyle kırk dokuzuncu bölüme geçtim bu arada. En son bakın şurada kaldım. Bu kısımdayım ve burada kaçın burada daha çok doktorlara başlamamışım bile. Çok güzel hareketler izliyorum. Bu kısımları işte siz bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Çünkü çok çok uzatmışım. Şimdi kapatıyorum. Tam iki iki geçiyor. Bu arada şu abajuru bana doğum günümde arkadaşlarım almıştı. Çok hoşuma gitti ve böyle edit yaparken de sarı ışıkla birlikte beni çok güzel motive etti. Neyse kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hepinizi öpüyorum. Ha bu arada sonuna kadar izleyenler aşağıya hmm, seni seviyorum yazsın. Evet, bu kez bir farklılık yapalım. Her seferinde emoji olmaz. Tabii beni gerçekten seviyorsanız yazın. Sizi buna zorlamak istemem. <laughs> Hoşçakalın.